Herkese merhabalar. Bu dersimizde çemberin alanını ve çevresini hesaplayacağız beraber. Öncelikle ne yapıyoruz yine? Her zamanki gibi programlarımızı direkt kodumuzu yazmaya başlamadan önce önce bir analiz ediyoruz. Şu an çok basit bir, evet çok basit bir formül bu. Fakat e, bunu bile analiz etmekte fayda var arkadaşlar. Öncelikle biz bir tane çemberi düşündüğümüz zaman bu çemberin alanını neye göre hesaplıyoruz? Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Çemberin alanı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Bizim pi r kare formülüyle. Çemberin çevresini nasıl buluyoruz? Çemberin çevresi de iki çarpı pi sayısı çarpı r. R dediğimiz şey ne? Yarıçap. Şimdi benim sonucuma ulaşmak istediğimde bakıyorum. Pi bir tane sayı, pi sayısı var. Bu pi sayısını herhangi bir şekilde formüle edilmiyor. Pi sayısı e, constant olarak kabul edebiliriz bunu. Ama tabii ki biliyorsunuz ki e, kesirli kısmı sonsuza kadar gidiyor pi sayısının ve tekrar etmiyor kendini. Kesirli kısmı öyle bir güzelliği var. Fakat bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şey ne? Değişen sayının varlığı. Yani bakıyorum ben burada değişen şey ne? R. R değiştikçe benim de alanım ve çevrem e, değişiyor aslında. Demek ki ben kullanıcıdan bir tek R değerini alacağım. Yani değişken olarak sonuçta değişecek şeyi kullanıcıdan alırsınız değil mi? Sabit bir şeyi neden kullanıcıdan alırsınız? Ee, değişen bir şeyi kullanıcıdan alırsınız. O yüzden analiz ettiğimizde kullanıcıdan yarıçap bilgisini almam gerektiğini görüyorum ve ilgili formülle artık ben bu çemberin alanını ve çevresini bulabileceğim diyorum. Programımızı analiz ettikten sonra artık ne yapıyoruz? Hop, kodumuzu yazmaya geçiyoruz. Önce algoritmayı belirliyoruz, sonra kodumuzu yazıyoruz. Her zaman bu böyle. Geldim, analiz ettim. Kullanıcıdan diyorum ki lütfen çemberin yarı çapını giriniz diyorum. Artık şu try ve except'leri kullanmıyorum arkadaşlar. Mantığını anladınız zaten onun. İlerleyen zamanlarda zaten ama siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Ee, ilerleyen zamanlarda zaten biz try ve e, except'e daha üzerine yoğunlaşacağız. Yani except, exception handling dediğimiz olaya yoğunlaşacağız. Şimdi geliyorum. Çemberin alanı dedim. Neydi? iki çarpı pi. Pi'yi şu an üç nokta on dört olarak kullanabiliriz. E, fakat istersek math kütüphanesini import edip bunu daha önceden yapmıştık. Yine bunu ilerleyen zamanda daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Merak etmeyin. Şu an sadece pi sayısını şöyle üç nokta on dört olarak yazmak istemediğim doğrudan math, math'ın içerisindeki, yani math sınıfın içerisindeki şöyle pi constant'ına giderseniz bakın burada constant'ı zaten sonsuza, normalde biliyorsunuz noktadan sonrası sonsuza kadar gidiyor. Fakat Python'da bunu nasıl sağlamışlar? Virgülden sonra dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş basamak benim için yeterli demiş hesaplarımı, hesaplamalarımı yaparken. E bu yüzden ben virgülden sonra on beşinci basamağa kadar almak benim için yeterli kardeşim demiş kesirli sayıda, yani bu pi sayısında. O yüzden bunu bu şekilde constant olarak, yani sabit olarak bırakmış. Biz de gidip ne yapıyoruz bunu? Programlarımız içerisinde kullanabiliyoruz.
Ha bunu mat nokta p şeklinde yazmışsınız. Ha da burayı kopyalayıp şöyle kopyaladım. Geliyorum operatörlere. Kontrol D deyip buraya aynısını yazmışsınız. Aynı şey arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Alan bu arada pi r kareydi. Pi çarpı r çarpı r çarpı r ya da isterseniz şöyle çarpı parantez açalım r'nin karesi şeklinde bunu yazabiliriz. Sonucumuz aynı olacaktır. E, tabi burada şu ikiyi silmemiz gerekiyor. Çünkü pi r kareydi. Geldim buraya beş yazdım. Görmüş olduğunuz gibi sonucumuz birebir aynı. Burada ha bu şekilde yazmışız ha da bunu yazmışız. Hiç fark etmez. Zaten buradaki değer buradaki değerle görmüş olduğunuz üzere aynı. Şimdi devam edelim. Bir de bunun alanını hesaplayalım. Direkt bunu şöyle kopyaladım ikisini birden. Pardon, çevresini hesaplayalım. Çemberin çevresi dedim. Çemberin çevresi dedim. Bu sefer çemberin çevresi neydi? iki pi r. Yani iki çarpı pi çarpı r idi. Burada da yine iki çarpı pi çarpı r yapacağım. Ve böylelikle çemberin çevresine de ulaşmış olacağız. Görmüş olduğunuz üzere sadece yarıçap bilgisini alarak kullanıcıya alanını ve çevresini verdik. Çünkü algoritmanın çekirdeğinde zaten mantığı bu. Yani bir çemberin çevresini bulmanız için onun yarıçapını bilmeniz yeterli. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.